Istek durmaz can var.
Tamam. Ee, tek şekerli, çift şekerli. Şekersiz olan. Anne, şeker yok. Baba. O da istemiyor.
İki. Teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Çok güzel olmuş.
İşler büyüdü diyorsun yani. Çaycılık da yani girdi işin içine. Tamam.
Hadi gözün aydın akşam çok iyi geçmiş.
Hayırdır ya. Şimdi şekersiz değil mi?
Evet benim şeker.
Sen
Yapmadım.
ya olur mu öyle şey ya?
Ha, o
Ne nazı ya? Şimdi tek şekerli.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Duymamışımdır. Arabada olunca duyulmuyor Mustafa.
Teşekkürler.
Gürültüden. İyi bir tanem sen ne yapıyorsun?
Burdur çayı içiyoruz. Burdur. İzmir'den geldik. Burdur çayı içiyoruz.
Ben zannettim çay başka olur.
Oğlum inşallah bir daha geliriz. Bir turla daha geliriz.
Mehmet Ali ben. Ee, Burada bir esnafım. Bir turist kafilesi geldi İzmir'den. Ee, Çay içmek için bir yer arıyorlar. Biz dedik bizim çayımız var içelim beraber. Önce tabii yadırgadılar bir ne oluyor diye. Çayımızı içtiler, teşekkür ettiler. Biz de kendilerini bilmiyorum misafir edebildik mi? Gönderdik şimdi otobüse bindi gitti hepsi beraber.
Ben İzmir'den turla geldim. İsmim Kıyame Oğuz. Şu anda Burdur'da esnaf çayı içiyorum. Çok da güzelmiş, taze taze. Herkese tavsiye ederim canım. <laughs> Burdur, Burdur halkı da çok insanperver ve candan. Ya biz şöyle e, Isparta'ya gittik, Gül Festivali'ne gittik.
Isparta'dan.
Oradan e, dönüş yaptık. E, e, şeye gittik. Ha, sa- evet, onu söyleyemeyeceğim.
Buradan Salda Gölü'ne gittik.
<laughs> Salda Gölü'ne gideceğiz buradan. Evet, e, tarihi yerleri gezdik yani.
E, çay kapalı olduğu için, pazar olduğu için çay bulamadık. Esnaf bize çay yaptı. Oturduk bir güzel komşu şeyi, muhabbeti çay içiyoruz şu anda.
Burada halk, e, esnaf çok e, iyilikseverler, e, misafirperverler. O yüzden bize çay ikram ettiler. Allah razı olsun. E, Bulgu, Burdur halkından. E, o yüzden şu anda dinleniyoruz, çay içiyoruz.
Esnafla muhabbet.
Memnunuz yani. Esnafından da memnunuz. İnsanlar da iyi. Allah razı olsun herkese.